Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çift kümesi yani çift damızlığı saldık. Çık ve kelebek. İşte böyle akşam yemlemesi yapacağız. İşte buralarını şöyle yeşil bezle. Çık işte ya, bu kelebek hiç beni rahat bırakmıyor. Böyle yeşil bezle komple terası tekrar sardık. Teli zaten çektiydik. Yeşil bez de aldık. Onları böyle komple kapattık terasını. Şöyle tekrar göstereyim. Şöyle bir alt tarafı kapatmadık şurasını. Ve bu yüzsüz yine geldi. Senden bıktım. Çık. Şu alt tarafı da kapamadık. Çok sıcak çünkü bugün hava. Sabah çıktık. Yine bir yarım saat, bir saat uğraştık mı?
Bir saat rahat.
Evet uğraştık. Burasını kapatmadık çok sıcak olduğu için. Üstü falan kapattık. Zaten bez de yetmedi. Orası öyle kaldı. Böyle kuşlarımızı falan böyle çift kümesi damızı falan saldık. Tiplerimizi yani çift tane atmıştık arkadaşlar. Bir önceki videoda zaten göstermiştim. Şu erkeğimiz de dişimizi şu an tavanda. Eş aldılar. Şu anda yumurtaya kovalıyorlar. Sonra şu yabani ile kırmızı şey şu an hala çift tanede, yani bugün yeni attım onları. Yok dün attım pardon. Dün attım onları. İnşallah eşleşirler ama yani büyük ihtimal diş çıktı mı tipleri bozabilir takımı. İnşallah bozmaz diyelim. Yem versin, yem atalım birazcık. Zaten videonun amacı akşam yemlemesi. Şöyle atalım da. Bunlar hiç beni bırakmıyor. Gerçekten bu kelebek de tepesi beyaz bir de kesme ha. Bıktırdılar beni. Şöyle atıyorum. Yağmur da yağdı bugün Edirne'de. Bizim kuşlar da yıkandılar. Hem yeni kuşlar falan var.
Buradan telefonu gagalayacak neredeyse.
<laughs> Yeni kuşlar da var. Çık be. Bir takım kelebek aldık diye biliyorduk ama ikisi de tekrar dişi çıktı. Yine kandırıldık diyebilirim. Bir tanesi şurada mavi. Çapar mı geçiyor bunlar, mavi çapar?
Bir şey sazlı mavi işte.
Biri burada. Diğeri nerede? Diğeri de şurada beyaz mardinin arkasında.
O erkek diye aldığımız zaten Makedon.
İşte neyse, ben tam anlamam kelebek kuşundan. Aldık böyle. Bir tanesini bizim Arap kelebeğe vuracağız. Kışt. Öbürü de kalsın. Dişi zaten lazım olur.
Erkek diye aldığımız dişi çıkana şeyle vuracağız. Arap'la.
Öbürü de kalır.
Diğer maviyi zaten büyük ihtimal şeyle vurabiliriz.
Kışt.
Diğer bizim mavi tepeli erkekle.
Ya bunlar hiç bu yemin beni rahat bırakmıyorlar ki. Vallahi beni hiç rahat bırakmıyorlar. Şuraya bak. Beni hiç rahat bırakmıyorlar. Böyle güzelce oturayım, yemleyeyim şöyle kuşlarımızı. Hiç yok arkadaşlar. Beni rahat bırakmıyorlar. Hep beni darlıyorlar. Sonra erken kapatayım onları. Moralimi bozuyorlar benim. Bak yine. Abimin üstüne çık. Tip yine eşinin yanına gitti. Şöyle göstereyim. Malmardin'de tipi dişiye kabarıyor ama tip dişi onlar artık eşleşmez çünkü eşi var. Böyle güzelce ne kuşlarımızı böyle yaptık.
Başka değişim var mı? Yeni gelişme evet var. O yeni aldığımız kelebeklerin bir tanesi zaten garanti dişi olan yumurtladı bir tanesini. Tabii yeni geldiği için
Allah kahretsin gel.
oturmadı yumurtasına. Bu ne? Şeyin galiba arkadakinin be. Geldi çikolata, geldi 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 geldi. Şeyin ama be, arkadaki kuşçunun Ekrem. Tabii çikolata Mardin geldi ama büyük ihtimal arkadaki kuşçunun.
Versene şey.
Onun Ekrem.
Adnan abinin mi?
Ehe. O uçuruyor çikolatayı. Bu ne, bizim dişi mi?
Ben ne bileyim, haberim yok ya. Gel.
Bak bizim dolapçı da onunla birlikte gitti. Dişi olan kapalıdaki.
Gel.
Şöyle geliyor bu taraf.
Ne bileyim, benim haberim yok.
Burada.
Gel. Çok açık aldılar.
Çok açık alıyor bir oynamayı ya. Uçmadığı için büyük ihtimal. Bak gördüğün tarafa sıkıyor.
Ne bileyim, ben onun olduğunu bilmiyorum.
Yeni yeni uçuruyor onu.
Ben görmedim bak. Dolapçıları da
Ama kim bunlar?
Bak onun.
Burada bir tane dolapçıcı bir abimiz var. Uçurdu dolapçılara bakar mısınız? Nerede? Şu an bulanık gösteri galiba, yok ha. Bakın bu dolapçılar hepsi onundaki, büyük ihtimal daha kapalıda bundan daha 1000 kat daha fazlası vardır. Garanti.
Bunlar hep kendi yavruları.
Hı hı. Her neyse onun kuşları ona kalsın. Biz kendi kuşlarımıza bakıyoruz. Yeni gelişmelerden bahsediyordum ve kelebek benim lafımı tekrar kestim. Dumanlar tekrar yumurtladı. O kapalıdaki dumanlı dişiyle öbür dumanlı erkeğimiz tekrar yumurtladılar. Yumurtayı da birkaç gün önce çiftledi.
Al o yem tasını devrilecek.
Bak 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 bak.
Evet.
Tekrar yumurtladı, çiftledi yumurtasını. Onun yavrusunu falan bir de bu bizim yavru sabunu ile dumanlı yavrumuzu uçuruyoruz. Biliyorsunuz zaten bizim bu yavrunun kanadında bir sıkıntılık vardı, tutukluk vardı yani tavana dahi kalkamıyordu. O daha önce size söylediğim ilaçtan Dekont 75'lik ilacından attık ona bir tane. 2 günden beri onu uçuruyoruz. Dün onu ben tam 3 tur, tabii 3 kere uçurdum. 3 kere uçurmamda da ikişer tur uçtu yani. Bu sabah da uçurduk onu 2 kere falan, 2 tur 3 tur attı. Dumanlı zaten bugün ne yani noktaya çıktı öyle diye söyleyeyim size. Onlara da büyük ihtimal ayrı video gelir. Ona işte dumanlı iki yavrumuza, sabunu yavruyla dumanlı yavruya, bir de diğer büyük kart sabunu şuradaki erkeğimize. Onları üçünü ayrı video çekeceğim ben sizlere. Onları zaten sizlerle birlikte göreceğiz. Yeni yeni uçmaya başladılar. İşte duman zaten nasıl yükseldi bugün değil mi, sabahın uçurduk.
Çok yükseldi.
Çok yükseldi, şaşırdık yani arkadaşlar biz ona. Güzel uçuyor. Zaten anası babası sağlam. Babası tam seferli. %100 sefer var babasında. Yani oyunsuz olacağını hiç düşünmüyorum. Büyük ihtimal çok oyunlu kuş. Sabuni tabii ki de boş değil anası babası. Zaten biliyorsunuz videolarda anne motor gibi oynuyor kümeslerin içinde. Şu an anne burada bakın. Anne burada. Babası da şurada. Bacağın orada hemen.
Kaçacaklarını <laughs> diyorum ya. Yani boş çıkacaklarını zannetmiyorum ben yavrularımızın. Ve bu yüzsüz yine geldi. Şu an telefonu çık. Gel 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 gel. İndirelim arkadaşlar kuşlarımızı ya. Şöyle güzelce ne. Yeniler de gelmiyor bu tarafa, iyice göstereyim onları. Bakayım, aynen gelmiyorlar. Biri burada. Bizim damızlık Mardin'in orada. Diğeri de kapının önünde, fazla gözükmüyor ama siyah olduğu için.
Versene şunu.
Al yemtasını. Yeni kuşlarımız da işte onları söyledim mi? Alışanları.
Ne o söylüyor ben.
Söylemedim herhalde. Tekrar söyleyeyim, belki söylemiş de olabilirim. Bizim bu beyaz kesme zaten biliyorsunuz şuradaki erkeğimiz. Onu indirip indiriyoruz. Burger erkeğimizi uçuruyoruz. Arada bir kalkıp uçuyor. Başka çikolata dişimiz inip iniyor. Başka var mı? Böyle yeni. Zaten akbaşı biliyorlar. Hani evet, bu dolapçı da yeni arkadaşlar.
Dolapçı bak 2-3 gün oldu ya.
Şu erkekle bir aldık. Buna dur, elim şey olmuş. Şu erkekle şu dolapçıyı aynı güne aldık. Yeğenimizden, yani küçük yeğenimizden aldık. Bu kanadı bunu da aynı şekilde tutuktu. Tavana dahi kalkamıyordu. Ona da işte sabunuyla, yavru sabunuyla attığımız gün işte ikisine bir attık dekontu.
Bu gecenin de
İşte bu gece tekrar atacağız. Ne yok, kedim var. Yok değil mi kedi? Ona da aynı gün işte ikisine attık dekont. O da uçmaya başladı. Abimin söylemesine göre o hayvan oyunluymuş. Ben daha kendi gözümle görmedim. Oynadığını görmüş abim.
Hayvan inerken hafiften yükseldi purt aşağı.
Ben onu görmedim bak.
Yap.
Onu bilemiyorum.
Hoşuma gitti hayvan. Vermem onu ben.
Ya zaten alıştı hayvan, 2 gün falan mı kaldı yerde? Üçüncü gün zaten dekontu falan attık, hayvan sabahısı tavan inmeye falan başladı. Şaşırdım tabii ki ben ona. Dekont çok faydalı bir ilaç arkadaşlar. Yani tekrar size tavsiye ederim yani dekont. Böyle kuşunuz mesela kanadını fazla tuttunuz, kalkamıyor. Hemen atacaksınız. Haftada bir kere atıyorsunuz. Mesela diyelim pazartesi attınız. Bir dahaki pazartesi de tekrar atacaksınız. 2-3 kere falan bu ilacı kullandınız mı? Hayvanın hiçbir kanadı, hiçbir sıkıntısı kalmıyor. Direkt yani tavsiye ederim size bu dekont almanızı. Yani bana bir abim tavsiye etti. Yeğenimiz. Aldık. Yani iyi ki de almışız. Çok da iyi oldu. 10 numara oldu böyle yani. Artık bundan sonra böyle kanadı tutuk olan kuşları satmak veya vermek yerine direkt ilacı atıp düzeltebiliyoruz. Mesela çok kaliteli kuşlar var. Mesela burgu veya dolapçı. Uçuramıyorsun mesela kanadı tutuk olduğu için. Ama şimdi tutuk olsa bile ilacı attıktan sonra tak iyileşiyor. De zaten gördüğünüz gibi bizim dolapçı falan, bak şu yeni olan nerede o? Heh, bu. Attık ilacı. Maşallahsı var, inip biniyor. Zaten kalktı mı? Yok kalkmadı ama yani çok da güzel uçuyor. Hadi bakayım bizim dolapçı dişi çekeyim bir ayçıkını.
Gelmesi lazım.
Tamam, yükselecek birazcık. Ama kondu ki çekemedik.
Çekeceğin zaman zaten uçmaz bana ne?
Evet, çekeceğim zaman uçma. Onlara da bir ayrı video gelmedi ha, söz verdik ama.
Bir ara yapacağız mı?
Bir türlü zamanımız gelmedi.
Pazar günü olabilir. Pazar günü evdeyim mi?
Pazar günü belki olur arkadaşlar, yine söz vermeyelim.
Bu adama da kuşları kaldırış pırıltı vermiş gibi oluyor. Adam yanlış anlayacak.
Hayır, neden yanlış anlasın be ya? Zaten alışverişimiz var onunla. Adnan abi yani bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum ben.
Ay yanlış anlayacak yani. Yeni uçurur ya adam kuşu.
Hayır canım. Onu gördün mü sen söylersin abi, dersin böyle böyle bende acemi var, indirip indiriyorum yani, yanlış anlama, ben de görsem ben söylerim Adnan abi. Öyle bir sıkıntı yok. Bizim gittiğim o kaldırıyor kuşumuzu bizim oradan. Onun bize geldiğini biz tavanda bir dayı tutmuyoruz, vuruyoruz sırrı, kuşu kaldırıyoruz buradan. Tamam hadi indir kuşları. Video böyle fazla uzatmayalım. Akşam yemlemesi olarak 10 numara video oldu. Bu ne? Bacaklar mı gıdıklıyor? Bacaklar mı bu kelebek? Bakın tipler böyle yumurtaya kovalıyordu ama Ekrem yem atınca bıraktılar kovalamayı. Onlar da inşallah güzel yavru verir. Ama sazlı olur büyük ihtimal çünkü baba çok lekeli bir kuş. Kuyruklarında falan kanadında çok leke var.
Ne o?
Tipleri diyorum lekeli.
He.
Belki vermez de.
Ya düzeltir onu birkaç yavrudan sonra düzeltir.
İnşallah bakar mısınız? Kuyrukları komple leke içinde yani kuşun.
Kanatları da öyle.
Evet, kanatları da öyle. 10 numara video olduğunu düşünüyorum şu anda ben. Çok iyi oldu böyle. İki de böyle akşam yemlemesi tarzını bir, yani tarzı demeyeyim de akşam yemleme videosu çektim ben. Çok da güzel oldu. Buralarını şimdi ayağa kalkarak göstereyim sizlere. Biraz böyle ayakta göstereyim kuşları. Böyle 12-13 dakika oldu, videoyu bitireceğim. Çok böyle fazla olmasın. Canınızı fazla böyle çok sıkmak istemiyorum ben. Diğer kuşçular gibi değilim yani. Çok fazla video çekmem. Uzun süre olmasın. Yani artı kaçak olursa belki uzun olabiliyor videolar. Bayağıdan beri kaçak da gelmiyor. Son murakatı kaldık. Yani kaçak geldi ama biz yakalayamıyoruz. Yani video çıkmıyor. Ben yakalamadım. Kuşun da videosunu çekip YouTube'a atmıyorum sizler izleyesiniz diye.
Birkaç kere atmıştım. Bu dişi tipin sonra Bağdat'ını falan atmış.
Öyle değil. Mesela hani kaçak geliyor yani ben başlatıyorum ya videoya. Hani yakalayamıyoruz. Tekrar o videoyu ben atmıyorum.
Tamam öyle attığımız kuşlar var işte.
Yok, hiç öyle yapmadık.
Var var.
Sen beni yanlış anlıyorsun.
Anladın mı? Şimdi kuş geldi, kuşu çektik, kuşu indiremedi, kuş kalktı gitti, o video, öyle videomuz var.
Öyle videomuz yok. Aa, bir şey var galiba, tepesi beyaz.
Burada tepesi beyaz, bir de burada dolapçı vardı bir tane.
Evet.
Zavrak dolapçı falan vardı. Bir de o var.
Evet, o da vardı. 2-3 tane öyle videomuz olabilir. Her neyse. Şöyle yakından göstereyim sizlere. Şu altı dediğim gibi kapatamadık. Hem bez yetmedi hem de hava çok sıcak, uğraşmadık yani. Onun yerine şöyle üste attık bezi. Şöyle.
Güzelce komple böyle kapattık. Sizce güzel oldu mu? Eğer güzel olduysa like atmayı, bir de yorumlara güzel oldu yazmayı unutmayın.
Bir de bu arada işte bizim terasta değişiklikler isterseler işte yani mesela size söylüyorum. İşte buraya iki parça çiçek koyun işte falan. Öyle yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar.
Evet, öyle bir yorumlarınızı eksik etmeyin. Evet yani mesela.
Hani böyle istemediğiniz bir şey olduğu zaman veyahut da hani bunu yap şunu yap dediğiniz bir şey varsa yazabilirsiniz. Biz uygularız, sorun yok.
Evet tabii biz düzeltiriz yani, bir sıkıntı yok tabii ki.
Sizlerin yorumları bizim için çok değerli.
Tabii biz zaten takipçilerimiz şeyinde böyle yükselebiliyoruz sizlerin sayesinde. Bir de abone sayımıza falan baktım ben. 309 şu an temin baktım video başlatmadan önce abone birisi olmuş bana. Şu an adını unuttum. Onu geldi bana bildirimi. Baktım 309 abone olmuş. Çok yükselmiş bizim abone sayılarımız. İnşallah 1000 aboneye doğru yaklaşıyoruz yavaş yavaş. Harika olacak böyle. Güzelce şöyle gösterelim. Arkadaşlar videomuz 13 dakika 35 saniye olmuş. Fazla uzatmayalım. Komple her şeyi gösterdim. Değişiklikleri işte bakın bakın.
İşte koala.
Kışt. Çık. Ona başkasını <laughs> eşleştirdik. Çık. Çok azgın bir tip vallahi.
Normalde dişi izin vermez de ıslandı ya bile.
Evet, eğilemiyor. Çok uzun olmasın video arkadaşlar dediğim gibi. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Beni takipte kalın.